Günaydın.
Günaydın. Erken teşrifini Adnan Bey'in gelişine mi borçluyuz?
Öyle olsa ne olur?
Dersin yok muydu bu sabah?
<laughs> Buradaki yoklama daha sıkı diye koşa koşa geldim.
Hı.
Ha, ön çalışmaları gönderir misin? Toplantı saatine kadar bakmak istiyorum da.
Hı hı.
Efendim?
Günaydın canım, nasılsın?
İyiyim, sen?
Bana güzel bir iş çıktı bugün. Kişiye özel defile. Ona gidiyorum.
Öyle mi? Ne güzel.
Moda evinden aradılar sabah, haber verdiler. Ne zaman biter bilmiyorum. Telefonum kapalı olacak, haberin olsun.
Tamam.
Bitince ararım. Öpüyorum çok. İyi günler.
Sana da.
Geleceksin diye bütün gece uyumadım. Saatleri saydım sabaha kadar.
Ben hele seni göreceğim diye uçarak geldim. Özledim.
Bu gezi çok verimli geçti diyor gazeteler.
Prestiji yüksek oldu.
Senden de çok bahsediyorlar.
Burada da işler fena gitmemiş ben yokken, sevindim. Behlül de hemen her gün şirketteymiş.
Hmm. Gitti geldi ama çalıştı mı bilemem tabii.
Elif'in ailesi ne zaman dönüyor?
Bu akşam galiba.
Hay Allah. Bir gün daha kalsalardı yemeğe davet ederdik bu akşam.
Bence iyi oldu. Aceleye hiç gerek yok. Herkesin düşünmek için biraz zamana ihtiyacı var.
Düşünecek ne var?
Ne bileyim. Dediğim gibi aceleye gerek yok.
Sen ısınamadın Elif'e.
Aman ben bu konuda konuşmak istemiyorum. Sonra hep şimşekleri üstüne çeken ben oluyorum. Zaman gösterecek nasıl olsa.
Affedersin. Alo.
Adnan Bey,
Evet benim. Buyurun.
ek kartınızdan yüklü bir işlem gerçekleştiriliyor. O yüzden sizi aradık.
Öyle mi? Şu anda mı?
Evet efendim.
Bir dakika.
Tabii.
Hayatım, kredi kartın yanında mı?
Anneme verdim bugün. Alışveriş yapacaktı. Ne oldu?
Bankadan arıyorlar da kart işlem görüyor diye haber veriyorlar. Evet, bilgim dahilinde.
yüz kırk bin lira tutarında bir kuyumculuk harcamanız gerçekleşiyor. Onay veriyor musunuz efendim?
Evet veriyorum.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Ek kart olduğu için seni aradılar değil mi? Annem alışveriş yapacaktı bugün. Onun kartında bir sorun varmış da nakit için de bankaya gitmesin dedim, kartımı verdim. Sana söylemeyi unuttum, özür dilerim.
Rica ederim canım.
Ne kadar harcamış?
Önemli değil.
Söyle, merak ettim.
Gerçekten önemli bir şey değil.
Buyurun.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın efendim.
Buyurun. Ah, güle güle. Asuman Hanım'a selamlar.
Peki efendim.
Buyurun. Ha canım, Feridun'u niye getirmedin?
Bankada falan işim vardı, evde o. Kimdi o giden, senin kuyumcudaki çocuğa benzettim.
Oydu o. Ufak tefek bir şeyler almıştım da onları getirdi.
Bakayım.
Bakarsın sonra, ne içersin?
İçerim sonra, bir nefes alayım.
Ay, çok güzelsin bugün. Hmm.
Sağ ol.
Ay bir dakika. Hadi anlat.
Bihter anlatmış belli, neşen yerinde. Hilmi Bey'in açığını buldun. Şimdi keyfini çıkar bakalım.
Ne olmuş Hilmi Bey'e?
Bir şey yok.
Bana bak, anlat bakalım ne olmuş?
Aman anne yok. Ortalığı daha beter bulandırırsın şimdi.
Bak anlat dedim. Açar Hilmi Bey'e sorarım.
Salon kalabalık mı?
Sadece bir kişi var.
Aa.
Abiye koleksiyonu için geldi. Manken olarak da özellikle seni istedi. Giderek ünleniyorsun hadi.
Kişi özel deyince ben de birkaç kişi falan olur dedim. Kimmiş bu ekabir müşteri?
Aynur Önal, Hilmi Önal'ın eşi. Hadi başlıyoruz. Hadi Elif. Aynur Hanım?
Bu kadar yeter. Teşekkür ederim.
Ne demek oluyor bu?
Bilmem, anlamadım ki.
Alay mı ediyor benimle? Bu ne küstahlık, bu ne terbiyesizlik?
Allah Allah, niye böyle bir şey yaptı ki? Parayı da peşin ödemişti. Niye izlemeden gitti?
Parası var diye her istediğini yapabileceğini mi zannediyor? Hakaret bu bana. Ayıp, ne zannediyor kendini?
Haklısın canım, ben de şaşırdım.
Efendim?
Bana ne yaptığını biliyor musun Hilmi Bey? Dün seni gördüğümden beri hayatım alt üst oldu.
Behlül'le kavga mı ettiniz?
Eşin az önce buradaydı.
İnanmıyorum. Bir yanlışlık yok değil mi? Çünkü Aynur...
Aynur Hanım beni biliyor ne biliyorsa. Hayatımda bu kadar aşağılanmamıştım. Bütün bunların sorumlusu sensin.
Özür dilerim.
Ne yap ne et aramızda bir şey olmadığını anlat. Kurtar beni bu saçma yükten. Lütfen. Lütfen gerçeği anlat. Lütfen.
Efendim.
Aynur, konuşmamız lazım.
Ben boşanmaya karar verdim Hilmi.
Ne diyorsun sen?
Oğluma baba olmayan adam bana da eş olmasını istemiyorum.
Neredesin sen? Söyle geleyim.
Bunca senenin hatırına hatalarını tolere ettim. Ama son saygısızlığını hiçbir şekilde hoş görmemeye karar verdim.
Sen beni dinlemiyorsun ki.
Bu gece oğlumda kalacağım. Yarın döndüğümde seni evde görmek istemiyorum. Lütfen hemen bu gece evi terk et.